Bilir misiniz? Ölçü olarak.
Bugün burada e, engelli bireylerle alakalı bir e, faaliyet göstermekteyiz. Formatımız e, engelsiz bireylerle e, engelli bireylerin aynı anda sanatla buluşup sanatlarını icra etmesi, bir sosyal sorumluluk projesi. Toplamda yüz kişinin katılacağı engelli engelsiz bireylerin aynı anda e, sanatla e, buluşacağı bir ortamı düzenlemekteyiz. Bugün burada e, Osmangazi Kent Konseyi Engelliler Meclisi olarak Gençlik Meclisimizle birlikte, Osmangazi Gençlik Meclisi ile birlikte bu faaliyeti yürütmekteyiz. Ee, Osmangazi Belediyesi OSMEK'ten aldığımız eğitmen destekleriyle bugün bu e, faaliyeti burada e, icra etmeye çalışıyoruz. Sonraki süreçte de e, her zaman söylediğim gibi Osmangazi Kent Konseyi Engelliler Meclisi olarak engelli bireylerin hayata daha aktif katılımlarını sağlayabilmek için gerek istihdamda, gerek sporsal faaliyetlerde, gerek eğitimde, gerek kültürel faaliyetler, faaliyetlerde büyük bir özenle, motivasyonla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hoş geldiniz.
Bu başka bir hüner değil mi? Devam ettirelim o zaman.
Biraz gezelim. Bugün onların günü mutlu olmalarını istiyoruz. Değil mi Atakan? Mutlu olmalarını istiyoruz. Öyle mi?
Devam ettirelim. Ne var tabii.
Beraber e, cüzdanımızı yapacağız.
Katılımcı olarak bunu yaptım.
Selam, merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Her şey yolunda mı?
Büşra Çelik. Belik. Yasemin.